Kütahya'da son 4 yılda çıkan orman yangınlarında zarar gören ve yeniden ağaçlandırılan yaklaşık 1200 hektar alan yeniden yeşil görünümünü kazanmaya başladı. Yangınların hemen ardından başlatılan çalışmalar kapsamında 1 milyon 300 bin fidan dikimi ve 7500 kilogram tohum ekimi sonucunda sağlıklı fidanlar yetişiyor. 2017 yılında Emet Domaniç ilçelerinde çıkan yangında 900 hektara yakın ormanlık alan yandı. Bu bölgelerde hızlı bir şekilde ağaçlandırma çalışması başlatıldı.
Bu sahalarda 900 hektarlık bir alanda yangının etkisiyle ağaçlarımız zarar gördü. Öncelikle hızlı bir şekilde aynı yıl içerisinde bu yangından zarar gören ağaçların sahadan temizlenmesi işlemini yaptıktan sonra akabinde yine aynı yılın sonbaharında ve 2018'in ilkbaharında sahada ağaçlandırma çalışmalarına hızla başlandı. Bu kapsamda arazi toprak işlemeleri yapıldı. Sahaya yaklaşık 1 milyon adet karaçam fidanı, 7500 kilo da karaçam tohumu ekimi gerçekleştirildi.
Kütahya Orman Bölge Müdürü Hasan Keskin, fidanların boylarının 50-60 santimetreye ulaştığını söyledi.
Şu an itibariyle de bu sahalarımızda yaklaşık 4. yılın sonunda 50-60 santimetre boya ulaşmış olan fidanları görmekteyiz. Gerçekten saha tamamıyla yeşermiş ve yine yeniden küllerinden doğmuş bir vaziyet almış durumda. İnşallah bu sahalarımızı devamını, bakımlarını yıl yıl yaparak çok daha bir güzel hale getirmiş olacağız.
Keskin, 2018'den itibaren 3 yıllık süreçte de Tavşanlı, Gediz ve Çavdarhisar ilçelerindeki yangınlarda zarar gören 300 hektarlık alanda ağaçlandırma çalışması yürüttüklerini sözlerine ekledi.